Arkadaşlar bugün en sevdiğiniz parkurlardan ve benim de çok sevdiğim bir parkurdayız. Neredeyiz şöyle görüyorsunuz. Takipçilerim tabii ki anladı. Bugün ikili parkurdayız. Hem uçacağız hem de havuz uçmaya çalışacağız. Havuza tam isabet yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün ise çok güzel arabalarımız var. Örümcek şöyle göstersin. Burada Türk taksiler. Burada ise aynı arabaların sivil halleri var arkadaşlar. Yani aynı arabaların hem taksileri yarışacak, ben de taksi olmayanları sivil halleri yarışacak. Bakalım taksiler mi daha iyi, sivil arabalar mı göreceğiz. Arabalara geçelim mi? Örümcek arabaları göstermeye başlasın. Siz de bu arada kahramanlarımıza destek olmak isterseniz, onlar mutlu olsun istiyorsanız hemen videoyu beğenin, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İşte taksilerden Dacia Logan'ı görüyorsunuz. Bir Türk taksi arkadaşlar. Kahramanlarımız içinde hazır bekliyor bugün. Bayağı bir heyecanlılar. Burada Fiat Egea, hemen burada Renault Symbol, burada ise Hyundai Accent var. dört tane Türk taksisi hazır bir şekilde bekliyor. Aynı arabalar, bakın fark yok arkadaşlar. Aynı arabaların sivilleri var. Taksi olmayanları var. Burada Dacia Logan'ı görüyorsunuz. Aynısı. Bunun üstünde port bagajı var. Recep abi bagaj olayını seviyor. Bagaj taktırmış. Hemen yanında Fiat Egea. Burada Renault Symbol, burada ise Hyundai Accent Blue bizlerle. Arabalar tamamen aynı, güçleri eşit. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Bakalım performans konusunda fark olacak mı? Göreceğiz. Örümceği izleyelim ve başlayalım arkadaşlar. Araba bayağı güzelmiş bu arada. Gerçekten çok güzel duruyor. Taksiler sağ taraftan bu arada, siviller soldan gidecek. Önce uçma, ardından havuz gelecek arkadaşlar. İkili parkurlar en sevdiğiniz parkurlar biliyorum ve ben de çok seviyorum gerçekten. Ha, tek parkurdansa üf, örümcek ne yapıyorsun abi? Korkutma. İki tane parkuru bitirmek çok eğlenceli oluyor. Tabii başarı oranı her zaman düşük arkadaşlar, biliyorsunuz ikili parkurlarda. Hemen olmuyor abi. Bayağı bir diskalifiye geliyor bu tarz parkurlarda ama yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Örümceği izliyoruz. İyi bir uçuş gelirse iyi bir havuz gelebilir. O yüzden hıza çok dikkat etmeleri gerekiyor. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi dokuzda güzel bir uçuş geldi. Ama havuza uçmaya yeterli olacak mı? Gerçekten bilmiyorum. iki yüz yirmi dokuz kilometre hızla sanırım diskalifiye geliyor. Ve, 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 ve geldi bile. Olmadı. Demek ki iki yüz yirmi dokuz yetersiz arkadaşlar. Yani buraya uçmak için hani iki yüz yirmi dokuzda buraya geldiyse kahramanımız örümcek, iki yüz kırk, iki yüz elli olursa bence havuza isabet edebilirler gibi geliyor. Ama ilk performans maalesef diskalifiye geldi. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak.
Şimdi aynı arabanın gördüğünüz gibi sivili var arkadaşlar. Taksi maalesef olmadı Ege ile. Bakalım şimdi sivil Fiat Egea'ya neler yapacak, çok merak ediyorum performansını. Baldi'nin Fiat Egea'yı izliyoruz arkadaşlar. Taksi olmayan Egea karşınıza. Acaba taksiler mi daha iyi olur? Taksi olmayan siviller mi? Hep beraber göreceğiz. Şu an için Baldi'yi izliyoruz. iki yüz kırkı falan geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa başarısız olacak. Aynı taksi Egea gibi ama bakalım Baldi'nin performansı bugün nasıl olacak? Şu an iki yüzü geçti, iki yüz yirmiyi geçti, iki yüz otuzu geçti. Oo, iki yüz otuz yedi. Abi sivil Egea nasıl daha hızlı olabiliyor taksiden? O geliyor, geliyor. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor mu? Allah'ım be. Yine olmadı. Son anda çok az bir şey daha hızlı gitseydi Baldi'nin başarısı gelecekti. Ama gördünüz mü? Abi ben aşırı şaşırdım. Aynı araba. Tabi burada, e, şoförün de performansı önemli. Taksi daha yavaş sivile göre. Vallahi şaşırdım. Biraz daha gitseydi başarı gelecekti ama maalesef hem taksi Egea'ya hem sivil Egea'ya bugün diskalifiye oldu arkadaşlar. Batman'le devam edeceğiz. Dacia Logan karşınızda arkadaşlar. Bakalım performans nasıl olacak? Sonra rakibi sivil Dacia Logan'lar Recep abi izleyeceğiz. Şimdi Batman diyoruz. Arabanın içini şu an için görüyorsunuz. Dikkat et. Abi içeriden çok sürme ya. Abi beklerken içini göstersene takipçilerimize. Batman. Dışa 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 dışa. Aynen. Abi içeriden sürdükleri zaman bayağı sıkıntı yaşıyorlar. Bunu daha önce gördünüz arkadaşlar. Bayağı problem olabiliyor. Bakalım Dacia Logan'ın Station Wagon'u M C V'si havuza uçabilecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. Şu an için iki yüz on yedi, iki yüz on sekizde bir uçuş geldi ama muhtemelen arkadaşlar havuza yetişemeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü iki yüz on yedi yetişemez. iki yüz otuz dokuz bile yetişememişti ki gördüğünüz gibi bayağı geride. Oo, bak bak bak, örümcek suyun dibinde bekliyor. Abi ne yapıyorsun suyun dibinde? Örümceğe bakın. Abi adam suyun dibinde bekliyor. <laughs> Örümcek acayip ya. Vallahi acayip bir örümcek. Maalesef görüyorsunuz havuzumuz bayağı uzakta arkadaşlar. Yani yetişmesi mümkün değildi bu hızla. Dacia Logan'ın performansı Taksi Logan'la ve Batman başarısız oldu arkadaşlar. Bakalım Recep abi sivil Dacia Logan'la bugün neler yapacak? Recep abiyle devam edeceğiz. Arabasını görüyorsunuz. Aynı Dacia Logan. Sadece bunun üstünde port bagaj var arkadaşlar. Recep abi bagaj magaj sevdiği için ufak böyle hem de modifiye gibi olmuş. Bakalım performans konusunda taksi Dacia Logan'dan farkı var mı? Göreceğiz arkadaşlar. Recep abi başladı. Haydi bakalım. Umarım ilk başarıyı görürüz arkadaşlar bugün.
Güzel bir driftle <laughs> dönüş yaptı Recep abi. Abi bugün gerçekten kötü bir gün. Hem taksiler hem de sivil arabalar maalesef performans konusunda sorun yaşıyorlar. Çünkü ikili parkurlarımız her zaman çok tehlikelidir. Bunu biliyorsunuz. Ve bugün de öyle oluyor. Şu an için iki yüz onu geçti. iki yüz yirmiyi geçti. iki yüz yirmi yedi ile uçtu. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Sivil arabalar taksilerden daha hızlı. Yani bunu ben gördüm net bir şekilde ve şu an taksi olmayan normal Dacia Logan'da taksiye göre daha hızlıydı. Ama bir şey değişmedi. Yine diskalifiye, yine diskalifiye. Hem Egea'lar hem de Dacia'lar bugün henüz başarıya ulaşamadı arkadaşlar. Ama daha yarışacak kahramanlarımız, arabalarımız var. Merak etmeyin. Ben bugün bir başarı geleceğini düşünüyorum. Ha taksiden mi gelir? Sivilden mi gelir? Vallahi onu cidden ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hazırsanız devam edelim. Sırada Demir'den var. Arabası Hyundai Accent Blue arkadaşlar. Hyundai Accent Blue ülkemizde hem sivil olarak hem Türk taksi olarak çok fazla kullanılan bir araba biliyorsunuz. Araba çok güzel. Performansı nasıldır? Bence başarılı olur arkadaşlar. Hadi izleyelim mi? Hadi bakalım. Siz de hala videoyu beğenmediyseniz hemen videomuzu beğenin arkadaşlar. Kanala abone olun ücretsiz bir şekilde. Hem de bildirimleri açarsanız video yüklediğimde haberiniz olur. Hemen izlersiniz. İlk sırada da yorumunuzu yaparsınız. Hadi bakalım Demir'den dostum. Göster gücünü, takipçilerimizi mutlu edelim. Hadi yavaş yavaş şimdi bas gaza. Bas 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 bas. Hadi bakalım. Bitirecek mi arkadaşlar sizce? Vallahi hıza bakarsak bitirecek gibi duruyor. iki yüz otuzu geçti şu an için, iki yüz otuz altı ile uçtuğunu gördüm. Yetmeyecek ama çünkü Egea iki yüz otuz yedi ile uçmuştu. Havuzun dibine düşmüştü Baldi, hatırlayın. Ve bu da aynısı bakın abi. Hatta bu bayağı geriye düştü ha. Daha ileriye gitmesi lazımdı. Ama sonuç olarak bir diskalifiye daha mı geldi arkadaşlar? Vallahi geldi. Abi geldi. Like'ları gönderin, yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Kahramanlarımızın mutlu olup moral bulması lazım parkuru bitirebilmesi için. Şu ana kadar maalesef hala başarı göremedik. Uçuşlar çok iyi aslında ama daha iyi olması lazım ki havuz uçabilsinler. E, ikili parkurlarında olayı bu arkadaşlar. Çok iyi uçacaksınız, iyi uçmayacaksınız. Bakın çok iyi uçmanız lazım ki havuz uçabilirsiniz. Maalesef olmadı. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Sırada gördüğünüz gibi Thor var. Hyundai Accent Blue'yu kullanacak arkadaşlar. Bu da sivil hali gördüğünüz gibi. Performans konusunda ben çok fark olacağını sanmıyorum. Yani uçabileceğini sanmıyorum havuza arkadaşlar ama göreceğiz. Thor'a güveniyorum. İyi iş yapabilir. Güzel performans gösterebilir. Korkutma bizi. Korkutma, korkutma, korkutma abi. <laughs> Vallahi diskalifiye olacak diye korkuyorum. Araba çok güzel arkadaşlar. İzleyelim. Thor bakalım havuza atlayabilecek mi? İyi bir uçuş yapabilecek mi? Hep beraber görelim arkadaşlar.
Abi hızı birazcık iyi ama tam değil abi. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş yetmez arkadaşlar ya. Abi iki yüz yirmi beş yetmiyor Thor. iki yüz kırkı geçmen lazım dostum. Olmadı abi, yine olmadı. Evet, gördüğünüz gibi diğer kahramanlarımız, arabaları, vallahi örümcek falan herkes burada. Diskalifiye günündeyiz arkadaşlar. Bugün taksilerle sivil arabalar arasında müthiş bir kapışma yapıyoruz. Çok güzel bir yarışma oluyor parkurda. Ama şu an yenebilen yok. <laughs> Herkes diskalifiye oluyor. Bakalım son arabalarımızı izleyeceğiz. Onlar neler yapacak? Bakalım arkadaşlar. Sırada son Türk taksi var arkadaşlar. Superman kullanacak Renault sembolü. Sonra da gördüğünüz gibi sivil Renault sembol var. Aynı araba arkadaşlar. Onun da performansına beraber bakacağız. Şimdi karşınızda Superman ve performansını gösteriyor bize. Güzel bir dönüş. Şimdi bakın, iyi bir uçuş için iki yüz kırk iki yüz kırk beş kilometre lazım arkadaşlar. Ya bunun altıysa hiçbir şekilde başarılı olabilme şansı, havuzu atlayabilme şansı maalesef yok. İzliyoruz. Şu an için iki yüzü geçti. iki yüz kırk gelmez abi buradan. iki yüz yirmi yeni geldi. iki yüz yirmi altı ile uçtu. Olmaz abi ya. Olmaz arkadaşlar. Başarı gelmez bu hızdan. Ve gelmedi zaten. Çok gerilere düştü. Çünkü iki yüz yirmi, bak herkes aynı noktada, fark ettiniz mi? Hepsi benzer noktalarda. Bir Baldi bayağı bir yaklaşmıştı. Havuzun dibine kadar uçabilmişti ama o da olmadı. Yani şu an ne Türk taksiler ne sivil arabalar maalesef bitiremiyor parkuru. Zor bir parkur burası ama biz geçmişte buraya çok geldik. Parkuru çok fazla bitiren oluyor ama bugün maalesef parkuru bitirebilen kimse yok arkadaşlar. Şimdi son kahramanımızı izleyip sonuçlara beraber bakalım. Tek umudumuz kaptan arkadaşlar. Kaptan bitirdi bitirdi. Bitiremedi. Artık yapacak bir şey yok. Kimse yenememiş olacak bugün birbirini. Ne Türk taksiler ne siviller galibiyet elde edememiş olacak. Berabere kalacaklar. Olsun. O da güzel. Kaptanı izleyelim. Bakalım ikili parkurda bize bugün mutluluk mu getirecek? Yoksa öyle hiçbir şey olmayacak mı? Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada hızlanması lazım. İşte iki yüz kırk lazım abi bize. Bak minimum iki yüz kırk arkadaşlar. altı kurtarmıyor maalesef. Minimum iki yüz kırk.
iki yüz yirmi geldi. Allah. iki yüz otuz dokuzda uçtuğunu gördüm. Allah, başarı gelebilir. iki yüz otuz dokuz. Hadi sembol. Hadi sivil sembol. Aa, abi olmadı ya. Abi nasıl oluyor ya? Ben anlamadım ki. Abi bunlar iki yüz yirmi ile uçtu buradalar. Bu iki yüz kırk ile uçtu neredeyse, yine burada. Abi o zaman süzülme performansı çok önemli. Havada süzülüyorlar ya arkadaşlar. Onun da çok iyi olması lazım demek ki. Bunun süzülmesi kötü. İyi olsaydı havuza kesin düşerdi. Maalesef, maalesef arkadaşlar bütün Türk taksiler ve bütün Türk sivil arabalar bugün ikili parkurda başarısız oldu. Favori arabanızı siz her zamanki gibi yazın. Arabanız bitirmese de, bitirse de yazın arkadaşlar, yorum yapın. Hemen deyin ki benim arabam şu. Siz yazamıyorsanız ailenize yazdırın. Anne baba benim e, favori arabam şu diye yorum yaz deyin arkadaşlar. Yazsın yorum, videoyu beğensin. Kanala abone olun oluyorsanız. Olamıyorsanız ailenize oldurun arkadaşlar. Hepsi ücretsiz biliyorsunuz ki. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.